Murat Özsoy'la Şarzzz.
Murat Özsoy'la Şarzzz başlasın o zaman. Radyo Fenomen Türk'te bir pazartesi yeni bir haftaya gireceğiz. E, her zaman olduğu gibi yanımda Atalar Hocam var. Radyoların duayeni, radyoların mimarı, radyoların e, emekçisi ve şimdi de patronları diyebiliriz. Atalar Hocam'a bir alkış geldi. Evet, e, diğer tamam diğer tarafta da evet Atalar Hocam'ın mikrofonu yok.
Bravo. <laughs> Kralı ama mikrofon yok.
<laughs> Övdüm ama mikrofonla bile aç. Bak kim konuşuyor onu söyleyeceğim birazdan, sürpriz.
Oo.
Diğer yanda kim var biliyor musunuz? Konuştu. Lorin Merhart değil mi?
Mer kısa versiyonu bu, evet.
Adamın bir soyadı var.
<laughs>
E, Faber-Castell gibi. Von e, ne o bir tane Hollandalı topçu vardı. Neyse. Lorin Merhart Türkiye'nin en yetenekli genç oyuncusu bence. Ya bunu söylesem mesela şey mi olur mesela bunu söylesem şey mi dersin mesela?
Ya çok teşekkürler.
Ya bunu söylemeyelim. Böyle şeyler söylemeyelim falan düşünür müsün böyle bir şey?
Yok, hiç de öyle düşünmem. Yani hatta sevinirim.
Evet.
Valla ben söylüyorum hiçbir şey olmuyor bak.
Evet. Yok.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Şu an biz dinleyen kim var? Genç oyuncu var mı sev- sevdiğin, başarılı bulduğun? Genç genç oyunculardan başarılı bulduğun.
Genç oyuncu olarak. Ya arkadaşlarım var işte ben.
İsmini versene bir tanesinin.
Yani mesela Kubilay Aka, evet beraber çalıştık.
Kubilay Aka'yı beğenir misin?
Zafer'in Zengini.
Kubilay Aka! Kubilay...
Kubilay Aka'ya buradan yolluyoruz.
Bir dakika. Dur dur bir dakika. Kubilay Aka'ya bir şey söyleyeceğim biz dinliyorsa şimdi.
Evet.
Dinlesin ama arasana Kubilay Aka'yı.
Ha? Arayalım.
Kubilay Aka. E, Türkiye'nin en yetenekli oyuncusu bence bu çocuk, az söyleyeyim. <laughs> Neyse Doğan Mersaççı var. Onu da e, tanıştıramadım ama tanışırsınız. Tanıyorsunuz bazılarınız.
Evet.
E, kendisi hububat sektörünün e, bir numarası mı diyelim, iki numarası mı diyelim?
Önde gelenlerinden.
Bak çok da mütevazi bir hububatçı. Hububatçı. Lorin Merhart.
Hububat.
Hububatı birazdan konuşacağız. Fenomen Türk'te şarj başladı. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarj başladı demiştik. Ee, <laughs> o zaman başlamıştır. Yanımda Lorin Merhart var. Normalde Lorin, normalde cuma günleri konuk alırız biz.
Evet.
Öyle pazartesi rolantide oluruz yani. <laughs> Kendimizi aşamadığımız için yani seyirciye saygısızlık gibi anlaşılmasın ama hani sallarız biraz. Ee, Lorin koşarak geldi. Geçerken uğradı. Burası bir yol geçen anına dönüştü.
Ah.
Tanatalar bundan çok rahatsız. <laughs> Bu ne oğlum diyor, oyuncusu falan ipini koparan geliyor diyor.
Herkes geliyor.
Evet, e, Lorin Merhart bugün ipini koparıp geldi yanımızda.
Evet.
Cuma'ya kadar yanımızda olacağını söz verdi. Bakalım yarın bir işim yok dedi, öbür gün de yok dedi.
Vallahi boşa çıkardık programı ya.
Göreceğiz. Yani her gün geleceksin bu hafta diye.
Her gün sizleyim abi.
<laughs> ee, en kötü cuma söz bizde.
Her gün sizdeyim.
Cuma konumuz olacak. Lorin Merhart'a bir Instagram'dan bakmadığınız için şu an kim buluyorsunuz? Bence bir baksanıza bu arada bir şarkı dinlerken.
Bir girin bakın. Etlerim merak.
Ya bir Allah aşkına bir bakın Lorin Merhart.
Bir, bir, bir bakın abi ya.
Ya Instagram'a bir bakın çocuğun ya. Ee, şarkı çalsanıza bakarken onlar.
Allah aşkına.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Şimdi Fenomen Türk'te biraz dişe dokunan konular. Lorin Merhart sen artık yabancı değilsin, oturuyorsun burada. Her dakika seni tanıtmayacağım.
Evet abi sizdeyim.
Her dakika seni yani burada falan demeyeceğim yani.
Sizdeyim abi.
Artık buradasın, anladı seyirci de.
Yok. Beraberiz. Hep beraberiz abi bu hafta.
Anladın mı? Şimdi şöyle bir kısmımız var. Doğan Mersaççı e, Türk radyolarının en önde gelen e, haber editörlerinden bir tanesi kendisi ve
Hı hı.
Estağfurullah.
Hı hı.
yurt dışından ve dünyadan ve çeşitli yerlerden haberlerle bize geliyor. Fenomen Türk'te şarjda biz haber de veriyoruz ki e, boş haber radyolarına kaçmasınlar.
Çok iyi. E, tabii ki de. Tabii ki de.
Haber olsun. Doğan Mersaççı ne oldu dünyada en son ya?
Tabii ki de.
Söylesene.
Karıncalar diğer koloni üyelerini kurtarmak için kendi uzuvlarını kesiyorlarmış.
Evet. Ha,
Pardon, onların uzuvlarını kesiyorlarmış. Saçma oluyor öbür türlü.
kolonilerini kurtarmak için kolonideki insanların uzuvlarını mı kesiyorlarmış?
Evet.
Çok tanıdık geldi lan bana.
Oha.
İnsanlar da <laughs> şey gibi mesela İkinci Dünya Savaşı mesela böyle bir şey biliyor musun?
<laughs>
Onları kurtarmak için kolunu bacağını gözünü falan kestiler aslında birbirlerinin.
Evet.
Ya feda etmeden olmuyor.
Enteresan.
Feda etmeden olmuyor işte.
Evet.
Ama iyi bir şey değil ya bak Lorin. Ee, <laughs> şimdi söylemek istiyoruz söyleyemiyoruz. Lorin'le çok acayip projemiz var. Lorin uzaya gidecek birkaç ay, ay sonra. Beraber uzaya gideceğiz geleceğiz. Bir daha gideriz sonra yine.
Evet.
Bir gidelim bakalım ne var ne yok ondan sonra gelelim.
Gidici. Ha, bir yoklayacağız oraları.
Bir projemiz var ama söylemiyoruz.
Yok şu anda sürpriz olarak kalsın.
Ee, evet bir dizi projemiz olacak belki de. Belki de film bilmiyorum. Neydi lan, karıncalar mıydı? <laughs> Ne yapayım bana ne ya?
Öyle.
Şarkı, şarkı çalalım. <laughs>
Murat Özsoy'la
Tarihin en büyük şifre sızıntısı gerçekleşmiş.
Hadi bakalım.
on milyar parola çalınmış.
Oha.
on milyar parolanın kaçta, kaç tanesi bir iki üç dört beş lan?
Hadi.
Hala onu koyanlar var biliyor musun?
Vardır evet.
Hala.
Çok basit, kimse çalmaz diye düşünüp koyuyorlar ama <chuckles> çalınıyor genelde.
Evet. <laughs> Ya kimse çalmasın diye düşününce de böyle o da mesela Q, W, E, R, T bir iki üç beşe gidiyor. Yani onu iyi düşünmek lazım. Senin mesela bir şifren mi var Lorin bu hayatta?
Benim bir şifrem var ama eskiden bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz da onu ekledim.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bir şifren var ve güvenli bir şifre mi? Nasıl bir şifren var?
Abi güvenli de artık güvenli değil gibi hissediyorum. Her yere onu koydum çünkü.
Zaten güvenli olmadığını anladık.
Hmm.
Yani şunu anladık e, bu ülkede biraz maalesef ki üzülerek.
Aynen şu an.
<laughs> Üzülerek söylersem bizi yakarlar mı Tanatalar hocam? <laughs> Yani ben bunu söyleyeceğim ama üzülerek söyleyeceğim. Başım belaya girer mi? O zaman üzülerek söyleyemiyorum.
Mutlu olarak söyle.
<laughs> Evet şöyle şifrelerinizi koyuyorsunuz da datalarınızı nereye koyduğumuzu çok bilmiyoruz.
Yok abi, datalar her yerde abi.
Evet. Ee, o bir sıkıntı.
O internette zaten.
E, artık şifre koymasak da bence aynı yere gelmek üzereyiz gibi bir şey.
Yok aynı şey.
E, bu arada sesim böyle. Her gün çıkınca böyle oluyor. Biraz yordum sesimi. Ee, estağfurullah. Bir de, bir de, üst, bir de üstte geğirseydim çok iyi olurdu.
Sesin, sesin gayet iyi abi. <laughs>
E, şarkı girsin ben bir lavaboya gideyim. <laughs>
Murat Özsoy'la
Abi bugün özel bir gün, heyecanlı bir gün. Çünkü ee, Zafer'in Rengi projemiz yayınlanıyor. Ee, aa, o...
Aha da. Biz de seni onun için konuk aldık. <laughs> Oğlum Doğan bir dakika bir dakika bu aramızda kulaklığı bir kesiyorum.
Ya, hazır buradayken
Nasıl kesiliyor bunun kulaklığı, kafasını duymasın bizi. Oğlum Doğan insan beş dakika bir araştırır lan şu kim <laughs> niye geliyor?
<chuckles> Hayır, biliyorum zaten oğlum.
Ha tamam. Öyle onun için çağırmadım bu arada. Lorin artık çağırmıyorum. Lorin radyonun şeyi Fenomen Türk'ün artık e, evet bizim bizden artık gelir gider kafasına göre.
buradayız. Hiç sıkıntı yok.
Bazen ben çıkmam o çıkar, seyirci de alışsın buna şimdiden. <laughs> Şarjda Murat Özsoy çıkmaz bir gün Lorin çıkar. E, ne zaman girdi? Geçen hafta girdi.
Geçen hafta girdi abi.
Ve şu anda sinemalarda mı?
Ee, şu anda de direkt eve gidip akşam hani popcornunuzu alıp ha diyemiyor muyuz?
Yani diyemiyoruz. E, şöyle şöyle yapayım ben.
Platforma geldi.
Platforma geldi. Şeyle başlayan platform. Ne o? Bir tane hatta Kıvançlı şey var.
Hmm, hmm.
Serenay oldu.
Heh, aynen oradan bence.
Serenaylı. Ne lan o? <laughs> Orada izleyin bence.
<laughs> Ay.
Ee, iki şarkıyla Lorin'le devam edeceğiz.
Murat Özsoy'la
Radyo Fenomen Türk'te zamanda yolculuk ediyoruz. <laughs> Saat nasıl geçti hiç anlamadım. Bir anda yediye doğru gelmişiz. Ee, yolu yarılamış olmanız lazım. Her zaman söylüyorum yani eğer işten eve gidiyorsanız özellikle e, saat sekiz olmadan eve varmadıysanız ya işinizi değiştirmenizi ya da, <laughs> ya da evinizi değiştirmenizi ya da Ha ya da ya da bunun için size dua edeceğiz.
<laughs> Ya da Levent'i kullanmayın. <laughs>
Yani çok zor hayat şartları, kolay değil bir şey değil ama e, evet.
Evet.
Neyse e, devam edeceğiz şarja. Devam ediyorduk aslında, niye ben kestim bilmiyorum. <laughs> e, yeni saate girelim o zaman şarkılarla.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te şarj devam ediyor. Şimdi uzun süredir yapmadığımız bir e, kısmımız var. Bizim bir de müziklerle alakalı ne magazin muhabirim bu adam. Magazin muhabirimiz vardı. Ona bir bağlanalım. İbrahim nerede kaldı acaba? İbrahim.
Alo.
İbrahim e, müzik...
Arayayım ben size sonra. Sonra arayayım, şimdi şeydeyim be. De bu e, arkada şey kuruyorlar da bavulları.
İ...
Abi onu ben bıraktım oraya, şeye bıraktım.
Ya şu...
Aşağı bıraktım be.
İbrahim.
Kırmızı valizi mi diyorsun, onu aşağı bıraktım.
Evet şimdi müzik...
E işte şeye geldim be.
Ha.
Ne o? E, Edis. Edis'in konserine geldim biliyorsunuz. E, fenomen tabi tabi.
Evet.
E, Fenomen Türk'te e, müziğin tabi kalbindeyiz.
Şey... E, Edis...
Her zaman müzik nerede biz de orada. E, ben de İbrahim olaraktan e, Fenomen Türk'ün e, müzik muhabiri Edis'in peşine takıldım.
Evet.
Baktım konserleri monserleri var dedim bağlanır bu ıyarlar bana şimdi bir şey demeden ararlar. Alo ne oldu müzik haberi neydi falan demeyin diye.
Bravo. Bravo.
Edis'te geldik şimdi konsere.
Şimdi e, İbrahim bizim müzik müziği yakından takip eden mo ha.
Evet şimdi Edis tabi bir star. Yani bunu bunu zaten şey yapıyorum.
Evet.
Abi Edis'in e, Edis çay istedi be.
Sen konser konsere mi gittin Edis'te?
Muzaf, Muzaffer miydi? Edis çay istiyor be abi. İki tane çay versene açık diyor bir tanesi ama. Eyvallah. Bek, bana versen vereyim abi ben.
Siz konsere mi gittiniz beraber?
Tamam. Ee, Edis diyor mahsus da ben istedim vermiyor çay.
E,
Elemanlar Edis diyor çay istiyor. Neyse.
anladım.
Konserler iyi. Ee, şimdi tabii bir aksilik oldu burada. Edis'in e, hayranlarını üzecek bir haber vereyim ben de buradan.
Öyle mi?
Davulcusu bunun hastalandı.
Aa, çok geçmiş olsun.
Yandı. Hıyar ben dedim ayı dedim ulan güneşleniyorsun yanacaksın dedim krem sür dedim. Bu dedi yok bende kıl mıl var dedi omuzunda dedi ben yanmam dedi. De şimdi yoğurt sürüyor kendine davulcu iptal.
Memo muydu o? Mehmet, Mehmet'ti galiba.
Ee, Edis'in davulcusu bu akşam için ben olacağım diye düşünüyorum.
Ha.
Bakayım bilmeyeyim. dokuz sekiz dokuz sekiz çalarım her türlü. Geliyor e, abi ben alayım çayı ben vereyim. Tamam.
Evet, o zaman Edis'e çok selamlar.
Hadi konuşuruz. E, Edis bekliyor. Hadi.
Tamam. Ee, İbrahim'e tekrar bağlanacağız müzik dünyasının kalbinden haberlerle. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Lorin Merhart yanımızda, en başarılı e, genç oyuncu dedim ben. Bak ben dedim.
Abi de abi ben
Evet.
Ben dedim kardeşim bir şey derlerse, bak bir şey diyen olursa Murat Özsoy diye bir herif vardı, tamam mı?
benim hoşuma gidiyor ya. Ha, onu arayın diyeceğim.
Aynen.
<laughs> Onu arayın sorun diyeceğim.
Radyo, Radyo Fenomen Türk diye bir kanal var biliyor musun abi?
<laughs>
<laughs> ee, neyse bence başarılı bir oyuncu ve Zafer'in rengi değil mi?
Evet, Zafer'in Rengi.
Fenerbahçe'nin hikayesi mi mevzu?
Aa, abi genel olarak o zamanki milli mücadeleyi konu alıyor.
Ve Fenerbahçe'nin hikayesi.
Ee, ve Fenerbahçe de var içinde ama hani Galatasaray'ı da gördüğümüz vesaire. Hani aslında orada bir takımın değil bir ülkenin nasıl kenetlendiği futbolla
İşte bu.
Hmm.
beraber. Çok güzel bir hikaye.
İşte bu.
Ee, ben Fenerliyim abi.
Hangi takımısın sen?
Zaten Fenerli olmayanı oynatmadılar. <laughs>
Doğan, Doğan burada bir şey diyeceğim, bip koy.
Efendim.
Tamam.
Oğlum ne kadar şanslı bir lan bu.
<laughs>
<laughs> Lan herife bak. Fenerbahçeli olup da tarihe Fener...
Değil mi?
Ya, bunu da biple Doğan.
Vallahi öyle.
Bip koy buraya.
Tabii tabii.
<laughs>
Ee, buraları bipledik, duymadınız ama ben tutamadım kendimi. Ee, <laughs> neyse Atalar hocam bana şu an işaret ediyor.
Ben şu an hepsi.
Ee, çıkışta görüşelim şeklinde. Şarkılarla devam edeceğiz o zaman. Şarjda. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Çok para harcanan evliliklerin mütevazı evliliklerden daha kısa ömrü olduğunu keşfetmişler.
Aa.
Çok para harcanan evlilik ne demek oğlum? <clears throat> Yani düğüne mi çok para harcamışız ya da evliliğe mi yatırım yapmışız?
Ya mesela bilimsel çalışmalara göre evli <laughs> öyle.
Ya bırak bilimsel çalışmaları. Ya şunu ismi yazmayan, bak Lorin, Lorin burada bu programda bilimin e, ışığında gidiyoruz, tamam mı?
<laughs>
Biz her zaman, her zaman bilimi öncelikli, evet.
Evet. Evet. Mantıktan.
Bizim e, atamızın da hani söylediği gibi biz o, o kafadayız abi.
Mantıktan.
Bilimin ışığında gitmeye çalışıyoruz ve bilim adamlarını da kale almıyoruz o yüzden.
Evet.
İsmini yazmamışsa kale almıyoruz. Ona göre söyle bakayım neymiş derdi abi, neymiş?
Diyorlar ki evlilik yüzüğüne iki bin ile dört bin dolar arasında para harcanmış olan evlilikler beş yüz ile iki bin dolar arasında harcanmış olan evliliklere göre bir nokta üç kat daha fazla boşanmayla sonuçlanmış.
Hı hı. Özeti yani beş yüz ila iki bin dolar arasında yüzük alırsan
Hmm.
Boşanırsın.
e, kaç para almamız lazım bu yüzük için?
iki bin dört bin dolar arası bir şey harcaman gerekiyormuş.
iki binde dört bin arası harcamaman lazım.
Harcaman lazımmış ki evlilik
Uzasın.
Harcaman lazım.
uzun sürsün.
Allah Allah.
Evet. Bu bilimsel. Ben demiyorum. <laughs> Benlik bir şey yok.
Ya ben sana söyleyeyim mi? Bu bekar, evlenmeye niyeti yok.
Aynen aynen.
Bilimsel. Hangi bilimsel? Ee, adam gelmiş elli yaşında, kafada saç kalmamış. Ya abi bir şey diyeceğim. Ben niye evlenmiyorum biliyor musun? Abi yüzük iki bin dolar vereceksin şimdi. Ee, bilmem ne diyen bir yalancı bilim adamı.
Evet.
Lanet olsun diyoruz.
Hayır, burada ucuza kaçmaya çalışmaktan dolayı bence biri sallamış bunu.
Aynen. Atom fiziğine lanet olsun diyoruz. Şarj devam ediyor. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz,
Şarj devam <clears throat> edemiyor. <laughs> Ya sesim çok kötü bugün. Bugün sesim çok kötü. Bunu <clears throat> bunu bir şey yapamıyoruz. Atalar hocam, senin mucizeli parmakların şu şey değse de benim şu berbat sesimi. Ha? Yok mu bir filtresi? Var diyor arkadan. Ee, e, Atalar hocamın bugün mikrofonu yok çünkü Lorin geldi.
Ama çok hoş sesin.
Ee, Atalar hocam da o kadar yüce bir insan ki dedi ki çocuk da oynasın.
Vay be.
<laughs> Mikrofonu ona verdi.
Aa. Ha ben senin yerine oturdum abi ha.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ah be, yanında mikrofon getirseydim abi ben.
Ama bak. Hayır. Atalar hocam yerini veriyorsa bu, bu işarettir. Ona göre bundan sonra.
Hı hı. Büyük bir işaret.
Oyunculuk hayatında başarılar diyorum. Şu andan itibaren yeni bir hayat başlıyor senin için. <laughs> Neyse ben bir konu okuy- okuyacaktım. Ka- kaçırdım. En çok konser veren şarkıcı Tarkan'mış. Doğan,
Wow.
Hmm.
haber editörü olarak ne diyorsun bu konuda? Sen yorumla bu konuyu.
Kaç, kaç adet vermiş? <laughs>
<laughs> Ne yapacaksın lan? doksan adet.
Ya ey. <laughs>
Az mı sana?
doksan mı?
Bir şey diyeceğim. kırk beş.
Çok az ya.
Oğlum en çok bu vermiş. Öteki Serdar Ortaç otuz iki vermiş. Sen ne? Sen kaç lazım abi sana?
Nasıl oluyormuş sorunca haberlerin detaylarını?
<laughs> Kaç lazım? Kaç lazım abi sana? Ha şunu özetleyeyim o zaman. Haberin diğer kısmını okuyayım.
Heh.
Seni ilgilendiren kısmını okuyorum. on iki milyon euro geliriyle e, buradan maliyeci <laughs> arkadaşlar da eminim inceliyorlardır böyle şeyleri.
Oh my god.
Neyse. on iki milyon euro geliriyle Türkiye'den en çok konsere veren on iki milyon euro yetti mi?
Abo. Yetti.
Bir konser verdi lan, ne yapacaksın? <laughs> Bir konser verdi, yarıda bıraktı. Hadi bakalım.
Yani ben Edis diye zannediyordum ama.
Tarkan'ı tebrik ediyoruz. Boş ver bu işleri.
<laughs>
Ee, Tarkan'ı tebrik ediyoruz. Şarj devam ediyor.
Bravo.
Murat Özsoy'la
Bir günün sonuna mı geldik? Benim sesim geldi en azından. <laughs> İnşallah yarın daha iyi bir sesle olurum ama hiç zannetmiyorum.
Ne?
Sanki böyle kaldığı yerden devam edecekmiş gibi geliyor.
Aa, bak nasıl kalınlaştı.
<laughs> Neyse. Neyse bunları bilenler bilir arkadaşlar. Bazen şifreli konuşuyoruz. Ee, Lorin kardeşimle, Doğan e, Mert Saatçi kardeşimle ve Atalar hocamla e, telepatik iletişimler kuraraktan e, sizlerle böyle bir iki saat falan takıldık diye düşünüyorum. Yarın yine oluruz burada bence.
Evet.
Aa, mekandayız.
Lorin işin yok dedin. Yok dedin işin.
Aa, buradayız abi.
E, Atalar hocam biraz gelir. Mikrofonunu adam, adamın mikrofonu Doğan.
Tabii. Tabii ben kalkacağım zaten yarın.
Heh. Ona göre şarj devam ediyor ama pardon bitiyordu ama bir şey diyeceğim. Instagram'dan falan takip edemiyor musunuz? <laughs> Gerçekten Lorin Merhart'ı takip edebilirsiniz. Ee, Doğan Mert Saatçı, Tan Atalar takip edebilirsiniz ama evli ve çocuğu var.
Lorin Merhart.
Ee, <laughs> Radyo Fenomen Türk.
<laughs> Çok bir şey çıkmayabilir orada.
Evet, Radyo Fenomen Türk ve Murat Z S Y. Murat Özsoy'u bile alamamış bu kardeşinizi takip ederseniz seviniriz. Şarj yarın yine burada olur bence.
Murat Özsoy'la Şarzzz.